Evet sevgili arkadaşlarım, e, şu anda parkın e, demek ki batı tarafına geldim. Şimdi tekrar doğu tarafına doğru yönleniyorum. E, kameranın bu tarafı kuzey, e, kuzey, evet, bu tarafı da güney. Burası Luna Park tarafı. E, demin e, sevgili arkadaşımız Serkan Bey ile birlikte e, görüşme yaptım. Kısa bir görüşme. Tren hattı maalesef sökülmüş. Tabii çok eski bir hadise olduğu için kalması imkansız. İşte gene de çay bahçeleri veya kafeler var ama kimse yok şu anda. Evet. Valla çok duygulandım. Tabii eski günlerim hep aklıma geldi. Onun için bu videoyu da o yönden çekiyorum ve sizle de paylaşmak istedim. Burası Luna Park'ın bulunduğu bölge. Arka taraf. Arkadaşlarım şu anda hızlı hızlı yürümek zorunda kalıyorum. Çünkü yağmur çiselemeye başladı ufak ufak. Ve ben buradan da doğru otobüse binip tekrar eve gideceğim. Ee, tarihi de tekrarlayayım tekrar. on bir, pardon on üç Mart. on üç Mart iki bin yirmi üç günlerden pazartesi. Soğuk bir Ankara günü.
Evet sevgili arkadaşlarım, karşısı da Göl Gazinosu. Eski Göl Gazinosu.
Evet sevgili arkadaşlarım, Göl Gazinosu'nun e, doğu tarafına geldim. E, bu arada da havuzun bu kısmını da görmüş oluyorsunuz. İki taraftan köprüyle Gaz- Göl Gazinosu'na geçiliyor idi. Evet, bir köprü de burası. Daha doğrusu yol, köprü değil de karşıdaki karayolu da, şurası da Ankara Tren Garı'na giden yol. Opera Meydanı'ndan. Evet sevgili arkadaşlar, en sonunda Gençlik Parkı'nın çıkış noktasına doğru yaklaşıyorum. Bakın şu taraflarda o zaman gazinolar vardı. İşte dedim ya, Zeki Müren'i filan oralarda seyretmiştik. O Gençlik Parkı gaz- gazinonun ismini unuttum. Evet. Giriş kapısı, ana giriş kapılarından bir tanesi de burasıydı. Bu meydandan iniliyordu parka. Herhalde bu Gençlik Parkı'nda iki üç kesit halinde sizlere sunacağım. Görüntü öyle görünüyor. Yani çok uzun olursa hem montajlamada sıkıntı çekerim hem de siz seyrederken belki sıkılabilirsiniz. O nedenle Bunu birkaç kesitte yapmayı düşünüyorum. Ve şu anda da bayağı yağmur yağmaya başladı zaten, fark ederseniz veya belki ben fark ediyorum, kamera ıslanmaya başladı ve ben de burada yayını kesmek zorundayım. Size tekrar şöyle döneyim. Sevgili arkadaşlarım, bugünü tekrarlayacağım. on üç Mart iki bin yirmi üç günlerden pazartesi. Şu anda Ankara'da Gençlik Parkı'ndayım. Eski günlerimi yad ettim, andım. Ee, güzel de bir hatıra oldu. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Evet, şuradan veya şu aralardaydı gazino. Hatırladığım kadarıyla evet, şu aralardaydı. Evet, gazinonun olduğu mıntıka, yani Zeki Müren'i izlediğimiz gazino buralardaydı. Şu mıntıkadaydı.